Ben aslen tekstil mühendisiyim. Sonrasında tasarım yüksek lisansı yaptım yurt dışında. Invamar'ı bir sene önce kurduk. Akıllı tekstiller üstüne çalışan bir teknoloji şirketi. Ağırlıklı olarak yalnızca kumaşı veya malzemeyi geliştirmekle kalmıyoruz. Onları donanım, yazılım ve veri tabanına dönüştürecek bir sistem kurguluyoruz. Fabenode tekstil tabanlı bir elektrot ve kendi IoT ekosistemine sahip. Yani nesnelerin interneti ürünü dediğimiz, kendi kendine komünikasyon protokolleri olan, sizden anlık sağlık verisini çekebilen, ardından da bunu belirtilen platforma aktarabilen bir ürün. Kendi donanımı var yine burada geliştirdiğimiz. Onunla birlikte yazılımı var. Biyomedikal olarak verileri analiz edebiliyor. Kendi yapay zeka algoritması var ki bu onu diğer rakiplerinden ciddi oranda ayıran bir özellik. Hastaneye gittiğinizde üstünüze holter giydiriyorlar ya, mesela kalp verilerinizi analiz ediyorlar. Fabenode'un giydirildiği bir ürünle de sizin kalp verileriniz okunabilir. Ya da stres seviyeniz ölçülebilir, uyku uyanıklık durumunuz algılanabilir. Mesela biz bunu şu an mobilite tarafına direksiyonlara giydirerek sürücü sağlığı, işte uykusu var mı, yorgun mu, işte iş saatleri nasıl değiştirilebilir, bununla ilgili çalışmalarda ya da daha önce spor giyim tarafında sağlık ölçümüyle ilgili sporcuların performansıyla ilgili geliştirmelerde veya ekstrem koşullardaki farklı durumlarda EKG çekiminde kullanıyorduk. Ağırlıklı dikeyleri şu an mobilite çoğunlukla işte motosiklet ya da direkt sürücülerde, iş güvenliği tarafında var. Onun dışında savunma uzay tarafında var. Bu şekilde. Fabenode patentli bir ürün zaten, hem kendisinin ekosistem olarak hem geliştirdiğimiz tekstil tabanlı versiyonu olarak patenti mevcut. Uluslararası çapta. Fabenode'da geliştirdiğimiz başka bir ürünümüz yurt dışında ödül aldı. Onun dışında Fabenode'da Kadem İnovasyon'da Kadın'da ödül aldı aynı şekilde. Daha önce Teknofest Ankara'da da gösterimde bulunmuştu. İzmir'de hani sağlık dikeyinde özellikle burada da tekrar bir gösterimde bulunuyor. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi tarafından Vivatek'e giden 16 şirket arasına seçilmişti, girişim arasına. Orada da yurt dışında sergilendi. Genel olarak hani insanlarla teknolojinin buluşması çok güzel oluyor. Yani hem girişimcilik anlamında hem yatırım fırsatları anlamında, ama onunla birlikte onu kullanacak insanların ona olan ilgisi bizi çok mutlu ediyor. Çünkü gerçekten böyle bir ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Bu da çabalarımızın sonucunu aldığımızı gösteriyor. Elektrot tekstil olarak yurt dışında yapılıyor ama bu şekilde birazcık daha farklı. Hani bizimkisi daha çok çoklu sensör uyumuna, EMG, beyin dalgası gibi sinyallerin de ölçümde kullanılabilen bir Aynı şekilde verilerimizi yapay zekayla da analiz ettik.
Sağlık
Kendi erişim sensörü
çalışmalarda.
Dolayısıyla esnek, giyim kolay. Herhangi bir yüzeye biz onu aktarabiliyoruz. Yani sadece giymek zorunda değilsiniz. Kendi ihtiyacımıza binaen yani o ürünü yapmak için Fabenode'u geliştirmiştik. Sonrasında iki ayrı ürün olarak hani şu anda hala devam ediyorlar.